Hanımlar, beyler ve her konuda söyleyecek bir çift lafı olanlar, hoş geldiniz. Bugün yine aklınıza gelemeyecek konulara daldığımız, saç baş yolduran bilgileri masaya yatırdığımız ve elbette bolca bu da mı gerçekmiş diyebileceğiniz bir bölüme hazır olun. Her konuda fikri olan ama hiçbir konuda tam emin olmayan, Anadolunun bilgesi mi yoksa çenesine kuvvet bir halk filozofu mu? İşte karşınızda her bokolog Harun.
<laughs> Yine müthiş bir açılış. Teşekkürler hayatım.
Rica ederim hayatım, hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın? Nasıl geçti bir haftan?
Teşekkür ederim. Öncelikle e, bütün takipçilerimizin e, ve Müslüman aleminin mübarek Ramazan ayını kutlar. Herkese hayırlı Ramazanlar dileriz.
Evet.
Programımıza böyle başlayalım bu hafta. Ve çok heyecanlıyım. Bu hafta bizim için acaba neler hazırladı?
Yine birbirinden ilginç konular.
Yine birbirinden ilginç konular. Bakalım neler?
Bolca bilgili.
Bolca bilgili.
Evet.
Bu hafta bilgiye doyacağız diyorsun yani.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Anadolunun bilgesiyim bu arada. Yani ağzı laf yapan kurnazı değilim. Onu da belirtmek isterim parantez içinde. <laughs>
Peki. Geçiyorum birinci konumuza hazırsan eğer.
Ben her zaman hazırım. Gönder gelsin.
Tarihi kişilik ile başlıyoruz.
Vazgeçemiyoruz tarihi kişiliklerden.
Evet, o kadar fazla ki
<laughs>
ilginç konular oluyor, çıkıyor hepsinden. Sir Adrian Carton de Wiart.
The Weird. Evet.
Doğru söylemişimdir umarım.
Ölümsüz asker. Ya Anadolu İngilizcesi konuşuyoruz. Biz izleyicilerimiz bizi idare etsin.
Biraz zor oluyor.
Sonuçta e, İskoçyalı değiliz. E, ölümsüz askeri anlatacağız bu hafta.
Evet.
Abimiz gerçekten tam bir psikopat. İleri derecede manyak bir abimiz ve sansasyonel bir abimiz. Savaşmaktan büyük zevk alıyor. Hatta çok meşhur bir lafı var. Diyor ki savaşlar bu kadar eğlenceliyse neden barışıyoruz? Manyağa bak.
Hmm.
<laughs> Kendisinin Belçika'nın kralının oğlu olduğu söylentisi çıkıyor.
Evet.
Annesiyle gayrimeşru ilişkisi olduğu söyleniyor ama bu gerçekler yani gerçeğe kavuşmayan bir söylenti dedikodudan ibaret kalıyor. Arist, aristokrat bir ailenin çocuğu kendisi. Annesini altı yaşında kaybediyor. Babası da Kahire'de bir şirkette genel müdürlük yapıyor. Oğlunu okusun diye İngiltere'ye yatılı gönderiyor. Oxford'da hukuk okurken kardeşim kırk dedik ya bu abiye.
Evet.
İngiliz ordusuna katılıyor. İkinci Boer Savaşı'nda. Yaşı tutmadığı için yaşını büyütüyor. İngiliz vatandaşı olmadığı için kendini İngiliz vatandaşı olarak tanıtıyor.
Evet.
Savaşa gidiyor. Savaşta vuruluyor. Midesinden ve kasıklarından vuruluyor. Tabii abimizin ilk vurulması ama son vurulması olmayacak. Defalarca kez vurulacak. Savaşmaktan çılgın zevk alan bir arkadaş. İngiliz ordusu bunu İngiltere'ye geri gönderdiğinde gerçek kimliğini öğreniyorlar. Babası da öğreniyor. Adam feryat figan ama bir bakıyor ki elden ne çare, bu manyak.
Ruhuna işlemiş askerlik.
Durmayacak.
Durmayacak. Salıyor, önünü açıyor. Ondan sonra torpille morpille bunu Hindistan'a göndertiyor. En azından diyor asker olsun ama Hindistan'da böyle takılsın kendi halinde. Hindistan'a gider gitmez buna onbaşı rütbesi veriyorlar. Bu abimiz kaç saat sence kalabiliyor onbaşı olarak? Sadece dokuz saat. Çavuşu tehdit ediyor. Senin topuğuna sıkarım diye.
Neden?
<laughs> Manyak. Nedeni yok yani. Rütbeyi söküyorlar. Bu normal er olarak devam ederken sadece iki ay sonra bunu ikinci teğmen olarak gönderiyorlar tekrar bir savaş bölgesine. Bu savaş çok hızlı.
Çok hızlı.
Bu savaş bölgesine gidince kafasından üç tane kurşun yiyor. Biri kulağına denk geliyor, biri sol gözüne, biri de sekerek yine sol gözüne denk geliyor. Bu tekrar İngiltere'ye geliyor. İngiltere'de bir, bir süre müşahedede kaldıktan sonra yok arkadaş ben savaşacağım diye tutturuyor. Doktorlar da buna cam göz takarsan savaşabilirsin diyorlar. Cam gözü takıyorlar. Hastaneden çıkıyor, taksiye biniyor. Ne cam gözü ya diyor. Çıkartıyor gözü, fırlatıyor. Camdan <laughs> aşağıya devam. Bir bandana takıyor, devam. Abimiz Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı olmak üzere defalarca kez savaşıyor.
Ve elini de kaybetmiş herhalde.
Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda Alman topu eline denk geliyor. Avucunun yarısı ve üç parmağı gidiyor. İki parmağı kalıyor. Doktorlar kesmeyelim, iki parmak seni götürür biraz diyor. Bir rivayete göre ısırarak koparıyor ama öyle bir acıya dayanması mümkün değil.
Kendisi. Evet.
Bir rivayete göre ki bu daha akla uygun. Masanın üstünden bulduğu kasaturayla iki parmağının üstüne vurarak kesip atıyor hemen oracıkta.
Evet.
Olaydan birkaç ay sonra da komple sol elini kesiyorlar. Ama duruyor mu? Durmuyor. Devam savaşmaya. Gittiği bir sonraki savaşta e, ensesinden vuruluyor. Öldü diye bırakıyorlar. Yine kurtuluyor. Yugoslavya'ya gönderiyorlar. Gönderirler, gönderirlerken uçağa düşüyor. Uçaktan da <laughs> düşmüş, uçaktan da sağ salim çıkıyor.
Sağ salim çıkıyor. Evet.
Ee, Polonya'da böyle mütevazı bir hayat yaşadığı dönemlerde İngiliz, şey, Almanya Polonya'ya üstüne geldiği dönemde bu ülkeden kaçıyor Polonya'dan. Polonya'dan kaçar, kaçıp Romanya'ya sığınıyor. Romanya'dan ülkesine geliyor. Ülkesinden e, Çin'e gönderilirken İtalya'da esir düşüyor. Esir düşüyor. Beş arkadaşıyla birlikte altmış metre tünel kazıp kaçıyorlar.
Yine durmuyor.
Yine durmuyor. E, yetmiş üç yaşında bir tane ablayla evleniyor. Kendinden yirmi altı yaş küçük. Ömrünün son günlerini o ablanın bakıcılığı <laughs> eşliğinde geçiriyor diyelim. E, Adrian çılgın bir kardeşimizmiş. E, çok şükür bizim karşımıza çıkmamış.
Bir de askerin en yüksek rütbesi olan Victoria Hacı'na
Ha, Victoria Hacı'nı, evet doğru diyorsun. Victoria Hacı'nı e, veriyorlar. Neydi? Churchill. Churchill takdim ediyor.
Winston Churchill. Evet.
Winston Churchill onu takdim ediyor. Adrian tehlikeli bir kardeşimizmiş. Yaşadığı süre boyunca savaşmaktan zevk almış.
Yani çok şaşırtıcı o kadar vurulmalara, <laughs> e, düşmelere, şeylere rağmen.
Vuru vuru. <laughs> Şey, şey vardı bir eskiden Jean-Claude Van Damme'ın bir filmi vardı. Özgürlük Savaşçıları diye böyle kafeste dövüştürüyorlardı. Orada bir karakter vardı. Böyle şans getirsin diye tavşanın bacağını sürüyordu sağına soluna. Bu direkt makatına sokmuş. <laughs> Tavşanın bacağını her türlü kurtarmış kendini.
Oo.
Evet. Bizim bu geçen haftaki şeyimiz gibi oldu. Bir tane konumuzla ilgili.
<laughs> İlginç.
İlginç dediğimiz üzere.
İlginç bir abimiz.
Engin bilgilerinden faydalandık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim.
Hazırsan ikinci konuma geçiyorum.
Ben her zaman hazırım. Arka arkaya gönder gelsin.
Hayvan türü.
Hayvan türleri. Bunlar, bundan da vazgeçilmiyoruz çünkü çok. Başka nereden konu bulacağız?
Çok inanılmaz derecede.
Evet.
Bir mikroskobik e, hayvan.
Canlı.
Evet. Tardigrade.
Tardigrade. Su ayısı.
Evet, su ayıları.
Kıyamete meydan okuyan hayvan. He? Bu da, bu da çok ilginç bir hayvan.
Evet. Çok ilginç. Uzayda da yaşayabilen bir mikroskobik canlı.
Eksi iki yüz yetmiş, artı yüz elli, oksijensiz ortam, yemeksiz, gıdasız her türlü yaşıyor. Hatta bunu diyorlar ki İsrailler ulan bu nasıl bir canlı deyip gönderiyorlar uzaya. Uzay boşluğunda yaşayacak mı diyor. Orada da yaşamaya başlıyor.
Evet.
Bir ilginç detay daha vereyim tardigratlarla ilgili. İnsanlığın biliyorsun varoluşu, dünya üzerinde varoluşu yüz yüz otuz milyon yıl öncesine dayanıyor. Bu arkadaşlar dinozorlardan bile eski, beş yüz milyon yıl öncesine dayanıyor geçmişleri. Ee, dedim ya, kıyamete meydan okuyan arkadaşlar bunlar.
Evet.
Gözle görünmeyecek kadar küçükler. Büyüklükleri sıfır nokta sıfır beş ile bir beş arası milimetre arasında değişir. Yani bir kredi kartının kalınlığı boyutunda düşün en büyük halini. Tardigratlarla ilgili başka bir şey söyleyebilir miyim?
Şey gibi duruyorlar. Şişme.
Şişme balon gibi duruyorlar. Evet, ayı gibi.
Resimde.
Resimde. Ama baksana kafası mafası çok tatlı yani. Gerçekten şöyle bir hayvan evde beslemek isterdim ama <laughs> beslenecek kadar.
<laughs>
Ayrıca insan vücudunda da olduğu söyleniliyor bunların.
Allah Allah.
Evet. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bilim adamları, size sesleniyorum. Bizi aydınlatın bu konuyla alakalı. Tardigratları da geçebiliriz bence.
Yani evet.
Daha fazla bir detay verebileceğimiz bir konu yok bununla alakalı.
İlginçliğinden kaynaklı.
Aldı listeye.
Evet, resmi de çok hoşuma gitti. Çok tatlı duruyor.
<laughs> Çok tatlı duruyor ama işte göremiyoruz gözümüzle.
<laughs>
Bir de görebilsek.
Evet. Sıradakine geçiyoruz.
Gönder gelsin.
Asalet.
Asalet.
Tarihteki güçlü kadınlar
Feminist bir duygu var burada.
diye e, bir başlık attım.
Peki.
Birinci Elizabeth.
Aa, bak şimdi ceketim olsa eliklerim yani. Bu kadın için bir dakika saygı duruşuna geçerim şu an yani. Elizabeth tarihin en güçlü karakterlerinden biridir. Öyle karışık bir dönemde tahta geçmiş ve kırk beş yıla yakın taht sürmüş. Tahtta kalabilmeyi başarmıştır. Aslında doğumundan ölümüne kadar trajedi üstüne trajedi bir ablamız.
Evet.
Ee, annesi Anne Boleyn, bunu da işleyelim bir hafta. O da çok önemli bir tarihi kadındır.
Tamamdır.
Anne Boleyn sekizinci Henry'nin üçüncü hanımıdır. Henry erkek çocukla kafayı bozmuş bir adam, bir prens istiyor haliyle. Çünkü o dönem çok kargaşa var. Siyasi, dini, böyle Katolikliğin var olduğu, papalığın yükseldiği ve protestanlara baskı yapıldığı bir dönem. Ee, Henry için zorlu bir dönem. Bir prens olsun da işi ona itekleyeyim gideyim kafasında ama bir türlü prens olmuyor.
Evet.
Ee, bu ablamız Elizabeth ablamız ikinci kızı olarak dünyaya geliyor. Bundan önce de Mary Tudor var. Kanlı Mary. Sen de çok tehlikelisin.
Neyse, Elizabeth ablamız doğumundan kısa bir süre sonra Henry annesinin ensest ilişkisi ve ihanetine uğradığını düşünerek paranoya yaparak annesi Boleyn'i öldürtüyor. Bunu da gayrimeşru ilan ediyor. Benim çocuğum değil diye ilan ediyor ve saraydan gönderiyor.
Evet.
Henry'nin altıncı karısı Elizabeth'in kardeşleriyle büyümesi için Henry çok pres yapıyor. Tam o, o sırada Edward doğmuş, doğmuş oluyor, Prens Edward.
Edward, evet.
Ee, Henry de biraz sakinlediği için kardeşleriyle birlikte büyüsün diye saraya geri kabul ettiriyor. Henry ölüyor. Edward tahta çıkıyor. Elizabeth üvey annesiyle birlikte İskoçya'ya gidiyor. Üvey annesinin kocası tarafından istismara uğruyor. Saraya geri geliyor. O dönemde Edward ölüyor. Edward dört sene tahtta kalabiliyor. Ablası Mary Tudor tahta çıkıyor. Mary tam bir Katolik, tam bir papa yardakçısı. Bunu hapse attırıyor. Saraydaki gücünü kaybedince ne yapacak tabii ki bu kadın da işvesini kullanacak. Eniştesine sulanıyor. Eniştesiyle arayı iyi yapıyor. Enişte bunu kurtarıyor. Sarayda tekrar gücüne kavuşturuyor. Bir rivayete göre eniştesiyle birlikte olarak e, Mary'yi zehirliyor ve öldürtüyor. Mary sadece dört yıl tahtta kalabiliyor. Mary öldükten sonra sonunda Elizabeth tahta geçiyor.
Elizabeth. Evet.
Elizabeth tahta geçer geçmez edebiyatta, sanatta üst üste reformlar yapıyor. Hatta bizim Osmanlı padişahımız üçüncü Murat'la arası o kadar iyi ki mektup arkadaşlığı yapıyorlar. Ee, İspanya armadasını yeniyor. İnsanlara din özgürlüğü veriyor ama ülkenin protestan yapıyor. Ama insanlara din özgürlüğü veriyor. Ablamız kırk beş yıl boyunca altın çağını yaşatıyor İngiltere. İngiltere o zaman böyle bugünkü İngiltere değil veya o güçlü İngiltere değil. bin beş yüzlü yılların ortası, bin altı yüzlü yılların başı böyle Katolizm yükseliyor. İnsanlar papaya tapıyor falan filan. Bu ablamız aradan sıyrılıp İngiltere bir yerden alıp bir başka noktaya geliyor. Bundan sonra gelen yöneticiler de bunun izinden yürüyerek İngiltere'nin o mükemmel bir ajan sistemi var ya, M I on altı.
Evet.
Onun temellerini atan ablamız bu. Bunun başarısının peşinden giderek İngiltere'yi dünyanın süper gücü haline getiriyorlar. Ee, Elizabeth ablamızın başka yaptığı bir şey.
Bu yüzden Demir Kraliçe deniyor.
Demir Kraliçe karakteriyle alakalı Demir Kraliçe deniyor. O güçlü duruşu. Feminist ablalarımız bizi şimdi yerden yere vuracak. Bu laflar benim değil. Onun lafı. Zarif bir kadın bedenine sahip olsam da güçlü bir erkek yüreğine sahibim diye böyle değişik söylemleri var kendisinin. Evlenmiyor. E, tek eşim İngiltere diyor yaşadığı süre boyunca ama ölmesine yakın İskoçya kralıyla evlenip e, tahtı ona bıraktığına dair bir ufak bilgim var böyle kenarda duran.
Ben de tam onu diyecektim. Hani şey olarak e, bakireliğini. Bakire kraliçe
E, öyle rivayet o. <laughs> Ne kadar bahçe.
diye yazıyor da ha on istismar falan deyince <laughs>
Şeyle, tabii ki istismara uğruyor. Bacısının e, yani eniştesiyle de kırıştırıyor. Onun dışında da Shakespeare'dir, dönemin kendi çocukluk aşkı var.
işte onu söyleyince
Edward, Edward muydu? Eduardo muydu? Öyle bir adam var. Kendi çocukluk aşkı. Yani bakirelik sözde bakirelik. Evlenmediği için bakire. Bir de kraliçe yani. Kimse ona böyle bir çamur atamaz yani. Bizi İngiltere inşallah zıplatmaz bu videodan sonra. <laughs>
Bizi bulana kadar.
Kraliçemizle ilgili. Aa bak bir de bu kraliçenin yüz elliden fazla peruğu varmış mesela. Gerçek saçını hiç gören olmamış.
Aa,
Evet, bunun bir rahatsızlığı varmış. Su çiçeği diye bir rahatsızlık geçirmiş. Yüzünde böyle nokta nokta sivilceler oluşmuş. O zaman kurşunla karıştırılmış bir krem kullanıyormuş. Hatta yüksek sosyete bunu sırf makyaj yapmak için kullandığını düşünerek kullanıp hepsi cilt kanseri olmuş. Kadın hastalığı için kullanıyor. Be kardeşim, araştırıp bilmeden <laughs> niye diyorsunuz mevzuya siz?
özenti.
Özenti. Demir kraliçemizi de burada bırakalım. Bence yeterli, kafi.
Evet, bir kadın olarak gerçekten güzel işler başarmış.
Bence de güzel işler başarmış.
Tebrik ederiz kendisini.
Alkışlayalım mı? <laughs> Gönder gelsin bir sonraki soruyu.
Evet. Şehirden ilerliyorum.
Şehir.
Şehirden de vazgeçemiyorum.
Geçemiyoruz.
Evet.
Konular kısıtlı, yapacak bir şey yok. Bir dönder aktar bir şeyler halledeceğiz oralardan.
Bir yeraltı şehri Cooberpedy
Cooberpedy.
artık.
Yeraltı kasabası. Avustralya'da var olan bir şehir. Opal'in merkezi. Ama bence insanoğlunun kendi elleriyle var etmiş olduğu müthiş yerlerden biri. Delikteki beyaz adam aborjinlere göre biliyorsun. Orada daha önce aborjinler yaşıyor. Avustralya'nın yerlileri.
Evet.
Oraya gelen açgözlü madenciler adamların yerlerine çöküyorlar. Delik açıyorlar. Onlar da bu deliklere delikteki beyaz adam lakabını koyuyorlar. Cooberpedy oradan gelmede gelmektedir.
Evet.
Ee, Cooberpedy güzel bir şehir. Baktığın zaman böyle hiçbir şey yok. Her şey yer altında. Kiliseler, evler. Çok ilginç bir detay. Yerin üstü elli üç elli beş dereceleri görüyorken yerin altındaki evler yazında kışında yirmi üç derecede sabit. Sanki otomasyon yapılmış bir sistem gibi, bir klima sistemi gibi. İnsanlar sürekli aşağıda yirmi üç derecede, yukarıda ne olduğunun hiçbir önemi yok. Opal maden, opal madenleriyle zengin bir yer. Ee, opal madeninin oluşumunu biliyor musun bilmiyorum. Havayla suyun bir araya gelmesiyle oluşan madenlerdir. Okyanusun geri çekilmesiyle oluşmuş bir yer burası aslında. Çok değerli bir mücevherat opal.
Hmm.
Ee,
Şey o şaşırdım hani yer altında derin olması gerekirken.
işte yirmi üçte sabit yani bu.
Yani
Ve orada çok böyle kum fırtınası, kasırgalar falan filan oluyor kışın.
değişik.
Onlardan da korunmak için insanlar kendini yer altına çekmiş. Muhteşem bir şehir ya. Bence böyle doğayı korumak anlamında e, öncü şehirlerden biri olabilir ya. Orabel, sana sesleniyorum. Hani çok çevreciydin. <laughs> Niye böyle bir şey yapmadın da gittin oraya böyle demir kubbe koydun? UNESCO.
Turizm açısından da gayet
Evet, son yıllarda turizm açısından gelişiyor. Oraya turist çek- çekmeyi başardılar. E, Bence görülmesi gereken bir şehir ya. Yani yer altında kaç tane şehir var? Bizim burnumuzun dibinde var Allah'a şükür. Biz bu konuda zenginiz. Kapadokya'yı biliyorsun. Yer altında olmasa da dağların içinde koyulmuş şeyi.
evet,
Onun bir benzeri gibi düşün. Ee, Allah nasip ederse inşallah gideriz. Ama biliyorsun Avustralya uçakla bile yirmi beş saat.
ne yazık ki.
Ne yazık ki.
Bu konuyla ilgili galiba söyleyeceklerim bu kadar. Senin soracak bir şey var ya.
Şey oldu, res, res- resimlere baka kaldım da hoşuma gitti.
Evet. Değil mi? Ne güzel.
Teşekkür ederiz tekrardan hayatım ve artık son konumuza geliyoruz.
Gelelim bakalım son konumuza.
<laughs> Yine ilginç bir savaş, tarihi savaş.
Böyle inşallah bizim Yeniçerilerin olduğu, akıncıların önden gittiği, akın akın savaştığımız bir savaştır.
Yok, bizlik değil.
<laughs>
Ee, Domuz Savaşı diye adlandırılıyor.
Domuz Savaşı adlandırılıyor. Evet, aslında bir savaş değil bu. bin sekiz yüzlü yılların sonlarında böyle bir çıkan anlaşmazlık diyelim biz buna.
Sınır belirsizliği.
Sınır belirsizliği, San Juan Adaları kimin olduğu belli olmadığı dönemlerde Amerika ve İngiltere arasında çıkıyor. Amerikalı bir vatandaş İngiliz bir vatandaşın domuzunu öldürüyor. Tarlasındaki patatesleri yiyor diye. İngiliz vatandaş bunu mahkemeye veriyor. Tazminat kazanıyor. Amerika tabii o zaman yeni yeni sivrilen bir ülke. İngiltere de o zamanki süper güç. Amerikalı vatandaş diyor ki hey dostum bu parayı niye sana ödeyeceğim ben? Alt tarafı bir <laughs> domuz değil mi? Girmeseydi. Ee, İngiliz vatandaşı da bunu kendi hükümetine bildiriyor. Ödeyecekti ödemeyecekti diye ayaklanıyor. İki ülkede adaya asker gönderiyor. Hatta İngiltere işi abartıyor. Donanma monanma gönderiyor bildiğin savaşmak için.
Evet.
Ee, ama o zamanlar yine başka bir süper güç olan Almanya araya giriyor. Birinci William. Diyor ki kardeşim sen haksızsın. Ama mevzu bir domuzdan ibaret. Verin şu adama domuzunu. Konu kapansın. San Juan Adaları da Amerika'nın olsun. Yani buradan ne anlıyoruz? İngiltere bir domuza bir ada vermiş oluyor. <laughs> Yazıklar olsun İngiltere. Sen nasıl süper güçsün? Bugün İngiltere'ye yükleneceğim.
Evet, bugün hep İngiltere'den
<laughs> Bugün İngiltere'ye yükleneceğim kardeşim. Böyle aslan gibi bir tane general çıkmış senden. Sonra kaldırmışsın adayı, adayı bunlara vermişsin bir domuz yüzünden. Sen nasıl ülkesin ya? Hiç mi utanmıyorsun İngiltere? Akıllı ol.
dermişiz.
Buralara <laughs> dermişiz diye konuyu kapatalım.
<laughs> Dermişiz. Yani
Ee, San Juan Adaları gitti, gittiğiyle kaldı. Bu, bu mevzuda da sadece bir domuz öldü. Hiçbir asker ölmedi. Başka hiçbir canlıya e, zarar gelmedi. Ama koca koca ulusların yapamadığını belki bugün bir tane domuz başardı diye övünüyor olacaktı. Yani düşünsene bugün Amerika diye bir ülke olmayabilirdi yani. Trump olmayabilirdi hayatımızda yani. Ve bunu bir domuz başaracaktı. <laughs> Bence güzel olurdu. Düşünmesi bile mutluluk verdi bana yani nedense.
ne yapacağım? Domuz.
Siyasete girmeyelim. Bu taş yapıyoruz.
Yok.
<laughs> Ama Türkiye için geçerli değil mi? Yurt dışı siyasetine de giremiyor. Hiçbir, hiçbir siyasete, hiçbir siyasete giremiyormuş sayın seyirciler.
Hiçbir şey girmiyor.
Çünkü bir avukatımız yok.
Elimiz, elimiz kolumuz da bizim.
<laughs> Temiz odamız ne? Tazminatları ödeyemeyiz.
Bugün yürek yemişsin gibi geldi bana.
Bundan sonra böyle ya.
İftarda ne yedin? <laughs>
<laughs> Barbunya.
Ee, Oytun Bey demiş ki, Oytun Erbaş Profesör Doktor. Mercimek yiyin kardeşim, o da protein. Et yememiz mi lazım?
Yani.
<laughs> Doğru bakalım. Hadi hayırlısı bakalım.
Son konumuzdu hayatım. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Güldük, eğlendik.
Evet.
Güzel bir bölüm geçti diye umut ediyoruz. Editlerde göreceğiz tabii ki bunu.
<laughs>
Ee, izleyicilerimizden ricamız beğenip abone olmayı, bizi takip etmeyi, bize arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Biz sizler için varız.
Bolca destek bekliyoruz.
Bolca destek bekliyoruz. Hoşça kalın.